Don't show up, don't come out.
Yapımcılığını üstlendiği ilk sinema filmi Aynasız Haluk birinci haftasında 22.559 kişi tarafından izlenen ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman, Etiler'de kuaför çıkışı görüntülendi.
Bayram nasıl geçti?
Elhamdülillah çok güzel.
Neler yaptık? Tatile çıkabildiniz mi?
Tatil yalan oldu bana.
Yeni projesi için hazırlık yaptığını anlatan Sayışman, plakasına oğlu Efe'nin, kendisinin ve eşi Almeda Abazi'nin isimlerinin baş harflerini yazdırdığı lüks aracıyla evinin yolunu tuttu.
Yeni bir proje gelecek mi peki yapımcılığını
Gelmez mi? Gelecek tabii. Şimdi ona başlıyorum. Hadi kolay gelsin.
Kuruluş Osman dizisinde seyirci karşısına çıkan Serhat Kılıç, Maçka'da bir mekanda sahne aldı.
Merhaba Serhat Bey, nasılsınız?
Yıllar acımadı. Elimden geleni yapıyorum. <laughs> İyiyiz. Çok iyiyiz. Müzik yapıyoruz. Sadece müzik yapıyoruz. Ama tabii ki ben şarkıcı olmadığım için ve benim hali hazırda senin de dinlemediğin bir albümüm yok zaten. O yüzden peçete de gelmiyor.
Başarılı oyuncuya şarkı söylediği mekanların dolup taştığı hatırlatıldı.
Şarkıcı değilim diyorsunuz ama geçtiğimiz aylarda da dolu dolu konserleriniz vardı yine.
Ne kadar da mütevazı falan bu. Sarıyla yazarsanız sanki yokmuş gibi konuştu falan. <laughs> Ya estağfurullah, şarkı söylüyorum Ama şimdi o başka bir şey.
evet.
Bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Destan dizisinin Alpaguhan'ı Selin Bayraktar, sevgilisi Emel Karaköse ile Serhat Kılıç'ın sahnesini izleyenler arasındaydı.
Serhat Bey'i izlemeye geldik.
Serhat'ı dinlemeye, izlemeye geldik, evet. Daha önce izlemedim. Benim dönem arkadaşım Serhat. Konservatuvar zamanında birlikte okuduk. Aynı dönem arkadaşlarıyız. Sahnede çok yeteneklidir kendisi. Ama ilk defa buradan sesini duyuyorum. Başımıza ne gelecek içeride bilmiyorum ama büyük ihtimal muazzam bir vakit geçireceğiz. Öyle görünüyor. <laughs>
Bayraktar, sette çok yoğun bir tempoyla çalıştıklarını söyledi.
Yoğunuz bugün. 8 saattir kılıç salladım, öyle geldim buraya. Evet.
Yorucu geçiyor.
Evet, biraz yorgunum valla. Şuraya atsam beni uyurum şimdi.
İyi eğlenceler dilerim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Eksik olma, kendinize iyi bakın.
Oğlum dizisine rol alan Kubilay Aka da Serhat Kılıç'ın sahnesini izledi.
Serhat abi O Ses Türkiye'de dinlemiştik değil mi? O Ses Türkiye'de dinledik Serhat abi. Orada böyle bir heyecanlanmıştım. Böyle sahnesinde izlemek nasip oldu. Çok mutluyum o yüzden.
Yakışıklı oyuncu bayram tatilini evde uyuyarak geçirdiğini anlattı.
Bayramda ben evdeydim, uyudum. <laughs> Set yoktu. Güzel dinlendim vallahi, iyi oldu. İyi geldi bayram bize. Yani bayramda işte tatil gibi bakabiliyorum şu anda. Biraz daha böyle dinlenebiliyorum şu an. Öyle vakit geçiriyorum bayramda.
Kubilay Aka, Oğlum dizisinin yakında final yapacağını söyledi.
Set güzel gidiyor, huzurlu gidiyor. Bir iki bölüme bitireceğiz inşallah. Hakkıyla güzel bir iş yaptığımızı düşünüyoruz.
Ünlü oyuncu, Çukur dizisindeki rol arkadaşı Necip Memili ile de yeniden aynı projede rol alacağını açıkladı.
Sinema projemiz var. Umut Evirgen'le bir sinema projemiz var. Bir festival filmi. İnşallah güzel olur, bakalım. Heyecanlıyız onun için çok. Necip abiyle tekrar bir arada olacağız. Onun için böyle çok heyecanlıyız.
Sana bir can borcum olsun.
Ne zaman istersen gel.
Beğeniyle izlenen günlük dizi Canım Annemin Ramos'u Emre Atılgan, Etiler'de görüntülendi. Atılgan yoğun bir tempoda çalıştığını anlattı.
Canım Annem gayet iyi gidiyor. Biraz tempomuz yüksek. Yoruluyoruz ama buna değer. Hafta içi 5 gün yayındayız. Bu yüzden dolayısıyla tempomuz da çok yüksek. Her gün sete çıkıyoruz.
Yakışıklı oyuncu bu yaz yurt dışında eğitim alacağını belirtti.
Şu an projeler doğrultusunda birlikte çalıştığım önemli isimler var. Önemli eğitim koçlarımız var. Zamanla artık bir sonraki proje için eğitimlerimi yurt dışında daha ileri seviyelere taşımayı hedefliyorum.
Ulan iyi hoş da bu Rüstem yüzünden benim başımda belaya girmesin.
Cennetten Çiçek şarkısıyla yıldızı parlayan Zehra ve Kafalar grubunun üyelerinden Bilal Hancı'nın ortak çalışması Bal kısa sürede rekor kırdı.
Gülersin, bir ömre bedelsin. Rica etsem bir daha güler misin?
Türkiye Trendler Listesi'ne yayınlandığı gün zirveden giriş yapan Bal şarkısı en çok paylaşılan şarkı oldu. Binlerce sosyal medya kullanıcısı Bal şarkısıyla videolar çekti.
Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun, yüreğime dokunuyorsun.
Burcu Güneş, Selami Şahin'le Maslak'ta aynı sahneyi paylaştı. Güneş, usta sanatçı Selami Şahin'le sahne öncesi soruları yanıtladı.
Burada diye demiyorum, sesi, kalbi, yüreği çok güzel. Ben Bir Tek Kadın Sevdim şarkısını biraz sonra beraber okuyacağız.
Evet.
O benim için büyük şeref olacak. Lütfedeceksin.
O şeref bana ait her zaman Selami abicim. Çok özel bir şarkımız oldu. Efsaneleşti tüm neredeyse dünyada şu an birçok ülkede hem film müziği oldu hem dizi müziği oldu. İyi ki yapmışız. İyi ki sen de beni seçmişsin. Çok teşekkür ederim.
Sen bu güzelliğe yakışırsın.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
Selami Şahin bayram dileklerini paylaştı.
Geçmiş bayramı bütün dünya alemine hayırlı, mutlu, sevgi, barış ve birlik içinde olsun. Ya Rabbim, ya Resulallah. Yani iyi geçti, şükürler olsun.
Güneydeydim. Güzel, çok keyifli sahnemiz oldu. Yani zaten çok kaliteli, çok seven, hoş bir dinleyicimiz var.
Usta sanatçının oğlu Lider Şahin'le uzun süredir aşk yaşayan Türkiye eski güzeli Ecem Çırpan, geçen günlerde vesikalık fotoğraflarını paylaşmış, bu durum çiftin evlilik kararı aldığı yorumuna neden olmuştu.
Torun özlemi var mı sizde?
Torun Yok ama oğlum inşallah, büyük oğlum yakında evlenir, olur.
bildiğimiz kadarıyla yok.
Ben de evlat fındık, torun fındık içi. Allah hepimize nasip etsin.
Amin, amin.
Lider Bey'in de haberleri çıktı, nikahlandı diye, nikah masasına oturdu diye.
Onlar karar verecek. Ben çocuklarımla arkadaş gibiyim. Evlen, boşan, ol, evlenme demem. Arkadaşız, konuşuruz. Onlar karar verecek çünkü hayatını onlar çizecek.
Bir tek kadın sevdim, o da sensin.
Zeynep Beşerler, Selen Soyder, Ahmet Kayakesen, Ömür Özdemir ve Göktuğ Derici Hangisi Karısı adlı tiyatro oyununda buluştu.
Bu çok eğlenceli bir vaudeville. İşte bir adam ve iki karısı, hangisi karısı adı üstünde <laughs> anlaşıldığı üzere. Gerçekten çok hareketli, bir sürü bol kapılı gözüktüğü gibi. Her kapıdan biri giriyor, çıkıyor.
Keyifli vakit geçirmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Ünlü stilist Eda Taşpınar 42. yaşını yeni sevgilisi ve arkadaşlarıyla beraber kutladı.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler, çok mersi.
Daha gençleştiniz.
Ay 42.
Taşpınar'ın ismini sır gibi gizlediği sevgilisiyle yaptığı romantik paylaşım çok konuşulmuştu.
Paylaştığınız fotoğraf da çok konuşuldu. Kalple ördüğü saçlarınızı kalp şeklinde.
Evet.
Çok da beğenildi.
Evet, teşekkürler. Çok mersi.
Bu arada ilişkinizi söylemedik. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz ismini de beyefendinin bilmiyoruz.
Yok, pek istemiyor.
Bayramda buradasınız o zaman.
Bayramda buradayım. Sakin sakin. En güzel zaman İstanbul'da bayram.
Eda Taşpınar'a geçmişte yaz sezonunu kendisinin açtığı, artık bu görevi Fedon'un devraldığı hatırlatıldı.
Hepinize hayırlı yazlar diliyorum.
Her zaman sezonu siz açardınız. Bu sefer Fedon açtı.
Açsın ne güzel. Fedon yani Fedon açıyorsa o açıyordur. <laughs>
Gülben Ergen dün akşam Düzce Spor'un şampiyonluk kutlaması kapsamında sahne aldı. İkinci şarkısını seslendirirken ayağa kayan Ergen yere kapaklandı.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim seni.
Ünlü şarkıcı görevlilerin yardımıyla yerden kaldırıldı. Yapılan ilk müdahalede tansiyonunun düştüğü ortaya çıkan Ergen daha sonra konserine kaldığı yerden devam etti.